Merhabalar arkadaşlar. Şimdi topuklularla fırsat buldum. Peluş ezme yapacağım istediğiniz üzere. Yoruldum ya. Ayaklarım da şişti bu aralar. Çok yürümekten yoruldum. Çok yürüyüp gidip geliyorum. Ayaklarım şişti. O yüzden acıyorlar. Bunlar da acıtıyor mu? Bir beden büyük almadım topuğu. Biraz gerideydi de. Keşke bunu bir beden büyük alsaydım ya. O yüzden sıkıp acıtıyor. Bir beden büyüğünü bulursam belki alırım. Ah, ayaklarım çok acıdı. Bir de topuklu giydim. Dışarıdan geliyorum. Küçük babet topuklu oradalar. Onlarla da gösteririm isterseniz, video yaparız. O halde videoya geçelim. Peluşları ezeceğiz. Şimdi Applejack var. Bu peluşu çok seviyorum. My Little Pony. Ve My Little Pony'yi çok seviyorum. Şimdi Applejack'i ezeceğim. Ben de Rainbow Dash'im ama en sevdiğim Rainbow Dash. Twilight ve Applejack başta. Ve Pinkie Pie sonra. Pinkie Pie öyle. Ama başta benim Rainbow Dash var. Sonra Twilight, sonra Applejack. Mane Six'ten. Evet, şimdi ezmeye başlayabiliriz Applejack'i. Kafasını bir sevelim önce iyice. Nasıl ezeceğim Applejack'i kıyamam ama önce Applejack'i seveceğim. Ay bayıldı heyecandan. <laughs> Şimdi onu Rainbow Factory'de gökkuşağı yapacağım. Ay zavallı. Seveyim. Kıyamıyorum ben bunlara ya. Nasıl eziliyor bu ya? Hiç bilmiyorum. Onu ayağıma bindirmeyi deneyeceğim. Dur. Ayağıma bindirmeyi deneyeceğim. Ayağıma bindirdim. Bip bidi bip bip. Langıdı lang lang langıdı lang lang. O şarkı çok saçma bir ara modaydı. Hop. Sevimli işaretinde eziyorum o elmayı ya. Dur, dur. Hop hop hop, böyle zıplatacaktım, olmadı. Neyse. Hop. Au, ah. Au, au, au. Oh. Çok acıyor, iyice sıkıyor. Ah, ama sizin için dayanmak zorundayım. Ah. Ah, çok acıyor, çok. Au, 20'lik diş ağrısı gibi. Au. Ağlayacağım galiba. Çok acıyor ayaklarım.
Ah, ama sizin için dayanıyorum işte. Bak değerimi bilin. <laughs> Sizin için sırf. Bu da, bununla biz dalga geçiyorduk küçükken. Annem aldı bunu küçükken, böyle bu emojiye dalga geçiyorduk. Karşımıza çıktı, bana hediye aldı küçükken. Neyse. Onu ezeceğim. Ne oluyor ya? O nasıl video? Ayağım altını göstereyim dediniz, göstereyim. Ay yoruldum. Ah, ah, oh. Ah, çok acıdı. Oh, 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 oh. Canım acıyor. Ah, birazcık dinlendim ama çok acıyor, çok. Aptal bu topuklular. 20'lik dişi bunlar ya. Çok da güzel gözüküyorlar ama. Of, ne gerek vardı 38 aldım. Benim ayağım 30, 39 ya. Bu da sıkan bir ayakkabı. Hatta 40 da alsaydım keşke, bilmiyorum. 40 çok gelir de niye 38 aldım? 39 benim ayağım ya. 39 almam lazım. Oo, sanki 36 giymiş gibi acıtıyor. Ah, her neyse. Son iki peluş kaldı. Geçer, geçer. Bu da geçer. Hangisi neler geçmedi ki? Ötekiler gibi bu da geçer. O çalıyordu dışarıda. Aşka ben, aşka vurgunum ben, geçer, geçer. Bu da geçer. Pikachu'nun ağzını ezdim direkt. Seni seçtim Pikachu. Pokemon geldi aklıma. Vıy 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 vıy. Pokemon dayımın gençliği. Dayım hala genç benim gerçi. 38 yaşında bir şey. Ama hala genç benim dayım. Ben de öyleyim. Pikachu. Pikachu. Pikachu vardı vardı ya. Yaptım. Zavallı Pikachu. Ayağımla Pikachu'yu seveceğim. Zavallı. Acıyor. Ah. Dur, tiki taka yapacağım. Bunu dün yapıyorduk ya balıkla. O balık da çalışmıyor. Pili bitti galiba.
Böyle. Piu piu piu. Dur, ayağımın üstüne çarptım. Ah, yaptım. Şunu atacağım. Yaptım. Pinkie Pie'yi eziyorum çünkü beni cupcake yaptı, kanatlarımı kesti. Rainbow Factory, Rainbow Factory gibi ya. Aa, altına girdi bak. Şöyle. <laughs> Altına girdi zavallı. Pinkie Pie iyi karakter, severim ya. Pinkie Pie. My name is Pinkie Pie. Need a smile, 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 yes I do. It fills my heart with sunshine all around. Yes it does. And it really makes me happy, glee, glee, glee. Yes, it always makes my day. Come on, every pony, smile, smile, smile. Fill my heart up with sunshine, sunshine. All I really need is smile, smile, smile for the happy friends of mine. Come on, every pony, smile, smile, smile. Fill my heart up with sunshine, sunshine. All I need really is a smile, smile, smile for my happy friends and mine. All I really need is smile, smile, smile. Fill my heart up with sunshine, sunshine. Come on and smile. Pill. My name's Pinkie Pie, but I'm Rainbow Dash. Ben Rainbow Dash'im. 1, 2, 3, 4, 5 en sevdiğim pony Rainbow Dash. İşte bu kadar. Pinkie Pie'ya da ayaklarımı sevdireceğim. Dur, ayağımdan önce Pinkie Pie'yi seveceğim. Burayı koyayım. Önce seveyim. Heh. Ayaklarımı öpeceğim. Film. Applejack'e de. Böyle böyle. Pıt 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 pıt.
Kendimi gıdıkladım. Ben ayağımdan çok gıdıklanırım ya. Dayım gibi dizimden de. Onlar. Tıt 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 tıt. Evet. Ben de Celestia mı oldum acaba kocaman? Üst üste koyup ikisini birden ezdik. Sevelim. Bunu da sevelim. Hadi gitsinler. Bay bay.